Bir arazi parçasını bu bize ait değil. Bu atalarımızdan bize mirastır ve bizden sonra gelecek nesillerimizin bizde emanetidir. Hazırlanın, cenk edeceğiz demiştir. Onun için vatan dediğimiz mefhum, bir çakıl taşının dahi verilemediği mefhum, Türklerde yeni ve nevzuhur bir kavram, nevzuhur bir mefhum değildir. Ahmet Taşağıl hocamızın yapmış olduğu arkeolojik araştırmalar neticesinde ve Çin kaynaklarında yapmış olduğu çalışmalar neticesinde 2200 yıllık yazılı, 3000 hatta 4000 yıllık, milattan önce 2000'lere giden bir Türk varlığından söz ediyor. Dolayısıyla Türk varlığından söz ederken dünyaya yeni ayak basmış değil, siyasi bir teşekkül olarak var olarak tarih sahnesinde 4000 yıllık bir varlıktan söz ediyor. Gün be gün yapılan arkeolojik kazılar, çalışmalar bunu açığa koymaya devam ediyor. Değerli misafirlerimiz, Türk'ün dünyadaki üstlendiği misyon, Türk'ün dünya zulmünü ortadan kaldırmak ve insanlığı, milletleri, halkları tek bir sancak ve bayrak altında arzın üzerinde adil bir şekilde yönetmek gibi bir ideali vardır. Bu ideal kavramsal olarak Türk Cihan Hakimiyeti mefkuresi olarak kavramsallaştırılır. Dolayısıyla cihana hükmetmek ama bu kuru bir cihangirlik davası değildir. Nizam üzere, adalet üzere tüm milleti insan onur ve haysiyetine yaraşır bir şekilde yaşatma gayesidir. Türklerin bu kadim zamanlardan beri getirmiş olduğu bu anlayış, bu mefkure, bu fikir sistemi, Türklerin 10. asırdan itibaren kalabalık gruplar halinde İslam'la müşerref olmasıyla birlikte yeni bir ruha bürünmüştür. Ve bu ruh artık İslam'la birlikte Allah'ın isminin yeryüzünde yüceltilmesi, kavramsal ifadesiyle ilahi kelimetullah olarak kavramsallaştırılmıştır. Ve almış olduğu bu emanet, yüklenmiş olduğu bu misyon, omuzlarında bu yükle gayrimüslim toplumlar üzerine, devletler üzerine, siyasi teşekküller üzerine Allah'ın ismini yeryüzünde yüceltmek adına cihat ve gaza faaliyetlerine girişmişlerdir. Hal böyle olunca kadim zamanlardan itibaren getirmiş oldukları misyon, Türk Cihan Hakimiyeti mefkuresi yeni bir ruhla yoğrulmuş ve diyarı Roma olarak ifade edilen, Roma ülkesi olarak bilinen, Biladel Rum olarak bilinen bu toprakların, bu coğrafyanın ve diğer bölgelerin Türk yurduna, İslam yurduna, İslam beldesi olmasına, Türk beldesi olmasına kapı aralamıştır. Ve bu kapı aralayış, inancımız odur ki ta kadim zamanlarda Tanrı tarafından Kaan'a verilen yönetme yetkisinin Selçukilere, Osmanoğullarına, kısaca aziz Türk milletine emanet edilmiş, omzuna yüklenmiş bir yük. Fethi Gemuhluoğlu rahmetlinin söylediği gibi bu yük Allah tarafından bu millete verilmiştir ve Allah tarafından verilen bu emanetin ellerinden alındığına dair hiçbir emare yoktur. Dolayısıyla bugün dünya yeni bir nizam bulacaksa, yeni bir sükun dönemi bulacaksa, insan onur ve haysiyetine yaraşır bir nizam kurulacaksa, inanıyoruz ki bu yine Türkler eliyle olacaktır. Bu millet, bu necip millet vesilesiyle olacaktır. Burada bir kavmiyetten, etnik bir alt zeminden söz etmiyoruz elbette. 4000 yıldır tarihin tanıdığı bir hal böyle olunca bu kadar uzun erimli göç edip, düşününüz kavimler göçü 3. 5. asır, düşününüz ki 10. asırda başlayan göçler, dünyanın muhtelif bölgelerine Türkler gitmişler, Avrupa'sına, bilinen kıtalarına, Çin içlerine, Hint içlerine, Afrika'ya varıncaya kadar gitmişler ve Türk olarak kalabilmişler. Her milletin harcı olmayan bir şeyden söz ediyoruz. Asilmiyle olmamış, kendi aidiyetlerini muhafaza etmiş, gittiği yere ayak uydurduğu gibi kendi mührünü, Türklük mührünü mimariden toponomiye, yerleşme adlarına varıncaya kadar vurmuş, damgasını, mührünü bir kilime işler gibi işlemiş bir milletten söz ediyoruz. Onun içindir ki bir coğrafyanın vatan olması sadece kılıçla gerçekleşmez. Kılıç ilk aşamayı sağlar. Yusuf Hacib'in Kutadgu Bilig isimli eserinde söylediği gibi memleket, il kılıçla alınır ancak kalemle tutulur diyor. Kalemle tutulmak, tahrir etmek, yazmak, yazıya dökmek, iktisaden faal hale getirebilmek demektir. Mimarisiyle çorak arazisini ıslah edip tarım alanına, mera alanına çeviremediğimiz hiçbir yer, iktisaden kendimize mal edemediğimiz, her tepesine, deresine, zirvesine, bayırına, yokuşuna ismini veremediğimiz, işleyemediğimiz yerler vatan değildir. Vatan iktisaden, sosyal ve kültürel anlamda kilim gibi işlenen toprak parçası ancak vatan seviyesine ulaşabilir. Yoksa sıradan bir toprak parçası halinde kalacaktır. Türklerin bu cihana hükmetme, fetih yapma durumunu Türk iskan sistemi kavramıyla izah edebiliriz. Türkler lanet tayin, rastgele bir şekilde fetih, kuru bir cihangirlik davasına hiçbir zaman tutuşmamışlardır. Tarihsel müktesebatından aldığı cihana nizam verme ülküsüne, idealine sahip olan Türkler ilk önce bir uç bölgesi inşa ederler. Uç, fetih ve iskan döngüsü olmak üzere bunu üçlü bir sistemle ifade edebiliriz. Uç dediğimiz yer sizin kendi egemenlik alanınızın bittiği, başka bir egemenlik alanının başladığı geçişken bölgelerdir. Bugünkü gibi geçmiş dönemlerde çitlerle, dikenli tellerle, mayınlı tarlalarla ya da duvarlarla sınırlanmış bir sınırdan söz edemiyoruz. Geçmiş dönemlerde sınırlar geçişken. İnsanlar birbiriyle temas halinde, ordular bir bölgedeki bir arazi parçasını kontrol eden kaleyi fethediyorlar ve bu fethin ardından ilgili arazi parçasını territoryuma egemen oluyor. Örneğin siz Isparta Kalesi'ni fethediyorsunuz, Burdur Kalesi'ni fethediyorsunuz ve Hamit ili sizin topraklarınız oluyor. Manisa'yı fethediyorsunuz, Saruhan ili sizin vatanınız oluyor. Ya da Menteşe havalisindeki kaleleri fethediyorsunuz, Menteşe ili sizin toprağınız oluyor. İstanbul'u, payitahtı, Suriçi'ni fethediyorsunuz. İstanbul'un etrafındaki territoryum, egemenlik alanı sizin oluyor. Dolayısıyla işte uç bölgesi dediğimiz bir fetih bölgesi gerçekleştirdikten sonra başka bir hakimiyet bölgesine olan komşuluk, yani bir uç bölgesinin tayini fethin ilk aşamasını, iskan sisteminin, Türk iskan sisteminin ilk adımını oluşturur. Bu uç bölgesi ortaya konulduktan sonra aynı 1016-1021 yıllarında Çağrı Bey'in Doğu Anadolu havalisinde dönemin ismiyle Diyar Roma, Romalıların ülkesi, Biladel Rum olarak ifade edilen bu beldelerde askerleriyle birlikte, yanındaki arkadaşlarıyla birlikte fethi hazırlayan keşif harekatları yapmış, coğrafyayı tanımış ve o hazırlıklar 1071 Malazgirt'te Türklerin kilidi açmasına, düğümü çözmesine, Anadolu'nun Türklerin yoğun nüfus kitlelerinin nihai bir varış noktası olarak kabul edilecek 10 asır sonra yine bu coğrafyanın içerisinde var olacağımız kutlu zaferin gerçekleşmesine vesile olmuş. İşte uç bölge keşiflerin yapıldığı, fethe yönelik hazırlıkların yapıldığı ama bunun yanı sıra da istimalet politikası olarak ifade edilen gönüllerin Türk'e, İslam'a, adil bir nizama yöneltilmesi, meyledilmesi aşaması da oldukça önemlidir. Fetih sadece demirden, çelikten kılıçlarla yapılmamış. Aynı Hoca Ahmet Yesevi'nin Yesi'de yakmış olduğu, harlamış olduğu esileri Diyar Roma, Roma ülkesine gönderdiği gibi tahta kılıçlarıyla, aslan üzerinde oturan babalarla fetih gerçekleşmiştir. Dolayısıyla fethi sadece kuru bir cihangirlik davasına indirgemek, fethi sadece kılıçların, okun, yayın, mızrağın galebe çaldığı bir noktaya indirgemek, onun bir nevi ruhunu almaktır. Bir madalyonun iki yüzü gibi kılıç ve kalem birlikteliğinden ortaya çıkan bir fetih anlayışı Türk iskan sisteminin temel anahtarıdır. Uç bölgesi tahkim edildikten sonra uç bölgesinde gerekli olan Askeri, istihbari ve istimalet faaliyetleri gerçekleştikten sonra fetih gerçekleşir. Fetih ya savaşla olur ya da teslim olmasını talep edersiniz. Teslim olurlar. Dolayısıyla sulh yoluyla da fetih gerçekleşebilir. Dolayısıyla aslında işin en kısa tarafı fetih sürecidir. Fethin öncesi ve sonrası, özellikle de sonrası çok daha fazla yerine getirilmesi gereken unsurların bulunduğu bir alandır. Fetih gerçekleşti. Gerek kılıç yoluyla, gerekse sulh yoluyla teslim ol denildi, kuşatıldı, alındı. Asıl iş bundan sonra başladı. Dolayısıyla tam bu noktada iskan faaliyeti dediğimiz uç, fetih ve iskan döngüsünün son aşaması olan imarın, bir beldeyi abad etmenin hüner olduğunu bilen Türk milletinin ilgili bölgeyi hem nüfusuyla, hem kültürel özellikleriyle, hem bilimsel çalışmalarıyla, hem de mimari unsurlarıyla yeniden inşa ettiği, var ettiği bir döneme gelinmiş demektir. İşte tam bu noktada rahmetli Ömer Lütfi Barkan Hoca'nın Anadolu'nun ve Türk iskan sisteminin aslında kavramsallaştırmasını gerçekleştirdiği Ahiyan Rum, Baciyan Rum, Gaziyan Rum ve Abdalan Rum olarak 4 kavramsallaştırmayı Tevarih-i Ali Osman'dan alarak Anadolu'daki iskan ve kolonizasyon sürecini aktardığı çalışmasına göndermede bulunabiliriz. İşte bu Ahiyan Rum, ahilik malum kardeşlik demek kelime anlamıyla, ama ahi denildiği zaman biz bugün daha çok esnaf teşkilatı olarak bunu anlıyoruz. Ve esnaf teşkilatı olarak şehirde teşkilatlanan, gündüz işini yapan, akşam ise uygun mahallelerde bir araya gelen insanların meslek alanında yetiştikleri gibi sosyal, kültürel, dini, adab-ı muaşeret alanında da yetişmelerini temin eden ahi tekkelerinde insanların ahi ocağında yetiştiği bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. Evet, ahilik temelde böyle ama ahiler sadece şehirde yoklar. Aşık Paşazade tarihi de bunu söylüyor zaten. Anadolu'nun kır ve şehir alanında Türkleşmenin anahtarı, ileri bir karakol vazifesi görüyor. İleri bir karakol vazifesi görmesi şöyle. Hep uç bölgelere bu tahta kılıçlarını kuşanmış alperenler, gaziler, ulu kimseler batıya doğru akmıştır. Fetih yönü ne tarafsa. Doğudan batıya doğru Anadolu'nun Türkleşme ve İslamlaşma sürecinde hep uç bölgelere ileri bir karakol gibi gidipmiş ulu bir kimse dergahını, tekkesini ıssız bir geçide bir arazi parçasına kurmuştur. Kurduktan sonra hem istihbari faaliyetler gelmiştir hem de arkadan gelen konar göçer topluluklar ilgili su kaynağının olduğu, tarım alanının olduğu, geçidi bekleyen ulu kimsenin, alperenin, ahinin, gazinin etrafında toplanmaya başlamışlardır.
O bölgede çiftliklerini kurmuşlardır. Tarımsal, zirai üretime başlamışlardır ve o şeyhin, ulu kimsenin, gazinin kurmuş olduğu meskenin etrafına yeni meskenler ortaya çıkarak zaman içerisinde mezralar, çiftlikler, köyler, kasabalar teşekkül etmiştir. Onun içindir ki Anadolu'daki zaviyeler bu ulu kimselerin, tahta kılıç kuşanmış bu isimlerin, isimlerini bilmediğimiz binlerce, on binlerce ulu ecdadın etrafı aslında birer yerleşme çekirdeği olarak neşvinema bulmuştur. Onun içindir ki ahiler sadece şehirde değil, kırsal alanda yeni yerleşme çekirdeklerinin kurulmasını temin eden bir mahiyete sahiptir. Anadolu'nun fethiyle birlikte Selçuklu geleneği, kısaca biz buna Türk geleneği diyeceğiz aslında. Osmanoğulları, Selçukiler, Kınıklar, Kayılar, bunların hepsi Türk. Sadece kendi aile ve boy isimleriyle devletin adı anılmıştır. Bunların hepsi biliyoruz ki kesintisiz Türk devletidir. Dolayısıyla bu Türk devlet geleneğinde yer alan, bu fethi gerçekleştiren ulu kimselere devlet bir takım muafiyetler vermiş, vergi muafiyeti getirmiş ve onlardan sadece şunu talep etmiştir. Siz A'ya onun da iaşesini temin edeceksiniz, yola devam edecek. Dolayısıyla bu mantaliteyle Anadolu ve Türklerin egemen olduğu bölgeler Türk yurdu haline gelmiştir. Diğer bir unsur Gaziyan Rum, Anadolu gazileri. Malum Osmanoğulları'nın hemen Ertuğrul Gazi'den sonra Gazi diyoruz, dikkat buyurun, Orhan Gazi diyoruz. Kendisi gazi olduğu gibi etrafında savaş yapan, muharebe yapan alplere de önderlik ediyor. Ve bu önderlik beraberinde şunu getiriyor. Eşitler arasında hemen Batı Karadeniz'de, Kastamonu havalisinde Candaroğulları, İsfendiyaroğulları, hemen Kütahya havalisinde Germiyanoğulları, Balıkesir havalisinde Karesioğulları gibi beylikler varken eşitler arasında Osmanoğulları birinci oluyor ve bu birincilikle birlikte bir cihan imparatorluğuna giden o yüce imparatorlar kendi aile isimlerini veriyorlar, Osmanoğulları. Bu eşitler arasında denizci beylikler olmasına rağmen Bilecik, Söğüt, Domaniç havalisinde karanın içerisinde bir beylik olan Osmanlı'yı eşitler arasında birinci kılan unsur nedir diye baktığımız zaman evet gazilik, karizmatik şahsiyet ve arkadan gelen yoğun, kesif göç kitlesini çok iyi yönetebilmesidir. Türklerin önemli özelliklerinden bir tanesi göç etmek ve bu göçü yönetebilmektir. Biz 10 asırdır Gitmemek üzere geldiğimiz ve yoğun bir kitle halinde yurt tuttuğumuz, dünyada, dünya tarihinde muhtelif zamanlarda geldiğimiz, gittiğimiz, tanış olduğumuz bu coğrafyada 11. asırdan itibaren artık burası bizim yurdumuzdur dediğimiz ve sine-i vatan olarak gördüğümüz bu coğrafyadaki varlığımız da göçle mümkün olmuştur. Biz 11. asırda bu topraklarda göçle var olduk. Selçuklular doğudan gelen dönem tanıklarının şöyle betimlediği çekirge sürüleri gibi Maveraun Nehir'de, Horasan bölgesinde buluşuyor bu konar göçer taifeler olarak isimlendirilen kitleyi Selçuklu'nun önünde iki alternatif vardı. Bir, kendi ülkesinin, Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun Horasan bölgesinin, İran bölgesinin doğusunda tutmak ki bu çok mümkün değil. Bir sel gibi akıyor. İki, kendi ülkesinin içerisine alacak. Kendi ülkesinin içerisine alsa yerleşik bir nizam var, tarım var, zirai organizasyon var, şehir var. Bu konar göçer kitle bu nizamı bozacak ve son bir alternatif kaldı. Onlara yeni bir kızıl elma göstermek. İşte bu son kızıl elma Diyar-ı Rum'un, Roma ülkesinin fethiydi. Ve dönemin tanıklarının ifadesiyle rüzgar gibi uçan atların üzerinde uzun saçlı, elleri mızraklı ve oklarıyla Diyar-ı Roma'yı fetih üzere geleceklerdi bu topraklar. Dolayısıyla bu gelen yoğun, kesif göç kitlesini Osmanlı nasıl Selçuklular organize ettiyse, Anadolu'ya yönlendirdiyse, 1071'de Malazgirt'te giren Türkler 1076'da İznik'i fethetti. Hemen Bizans'ın, Doğu Roma'nın burnunun dibinde İznik merkezli olarak Selçuki Rum, Roma Selçukluları, bugün Türkiye Selçukluları ya da Anadolu Selçukluları olarak tarih kitaplarında yer alan devleti kurdular. 1071'den 7 sene sonra Bizans'ın burnunun dibinde bir devlet teşekkül ediyorsunuz. Bunlar bugün için kronolojik olarak bile gerçekten çok ciddi bir zaman isteyen, ciddi bir hazırlık isteyen, ciddi bir teşkilatçılık isteyen ve Kızıl Elma'nın neresi olduğunu gösteren önemli emareler, önemli deliller olarak karşımıza çıkıyor. İşte Selçukilerin yapmış olduğu bu Türk iskan sistemini Osmanlılar da devam ettirdi. Gerek Moğol baskısıyla gelen, gerekse yeni bir coğrafyada uçta yer alan beylikler içerisinde Orhan Gazi etrafında öbeklenen, toplanan, gaza ve cihat yapmak isteyen, İstanbul'u fethedip Peygamber'in, Hazreti Peygamber'in hadisine nail olmak isteyen kişiler hep batıya doğru Osmanoğulları'nın bünyesinde birleşmeye başladı. İşte Anadolu'nun Türkleşmesi, sonra Balkanların Türkleşmesi hep bu şekilde oldu.
Malumunuz dini toplantılarda okunan Mevlid-i Şerif olarak ifade edilen Süleyman Çelebi tarafından yazılan bir eser var. Onun babası Şeyh Mahmud. Şeyh Mahmud Rumeli'nin, Balkanların Türkleşmesiyle ilgili olarak şöyle söylüyor. Halka keramet gösterip suya seccade salmışsın, yakasın Rumel'in desti takva ile almışsın. Dolayısıyla kuru bir cihangirlik davasının olmadığı, bir beldeyi abad etmek, ilahi kelimetullah olarak kavramsallaştırılan Allah'ın ismini yüceltmek ve huzur ve sükun içerisinde insanların bir arada yaşayabileceği bir devlet, bir nizam kurmaya gayret eden Türkler bu şekilde batıya doğru hareketlerini sürdürdüler. Ve bu Türkleşme ve İslamlaşma sürecinde zikredilmesi gereken unsurlardan bir tanesi Bacıyan Rum, yani Kadınlar Teşkilatı. Biz biliyoruz ki Türk toplumunda, Türk içtimai hayatında, Türk devlet hayatında kadın ve erkek omuz omuza, hayatı birlikte karşılayan, birlikte omuzları üzerinde yükselten, meşakkatine de nimetine de beraber katlanan bir sosyolojik yapımız var. Devlet nizamında da böyle bu, iskan sisteminde ve fetih sisteminde de bu böyle. Dolayısıyla hayatı birlikte sırtlayan bu iki taraf gibi görünen ama birbirini tamamlayan mütemmim cüzler, kadın ve erkek, Bacıyan Rum olarak Anadolu'nun Türkleşme ve İslamlaşma sürecinde zikredilen zümrelerden bir tanesini oluşturuyor ve bacı teşkilatı. Yani organize, nasıl ahilik organize bir sistemse, Bacıyan Rum olarak ifade edilen Anadolu bacıları olarak kavramsallaştırılan grup da Anadolu'nun Türkleşme ve İslamlaşması sürecinde kadının yeri, kadının eli ve kadın dokunuşuyla buranın bir vatan mefhumuna yükselmesinde önemli yerleri var. Diğer bir konu Abdalan Rum. Aptal ifadesi bugün maalesef kötü şöhret kazanmış kelimelerden bir tanesi. Aynı satılmış isminde olduğu gibi, satı isminde olduğu gibi. Halbuki bu isimler öyle rastgele, lanet tayin verilmiş isimler değil. Bu isimler Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetlere refere alan, biz onların nefislerini, hayatlarını ahiretteki makamları için kabz ederiz. Onlar bizim uğrumuzda gaza ve cihad ederken nefislerini teslim ederler. Onların ödülleri, armağanları diğer tarafta, öteki dünyada, ahirette cennettir meyanındaki anlama sahip ayetlerin bir mefhumu olarak bedeli ödenmiş, bedel olarak verilmiş, Hayatları Allah uğrunda satılmış, satılmış ve bedel olarak ödenmiş Abdalan Rum olarak isimlendirilen, kavramsallaştırılan bu gruplar Anadolu'nun Türkleşme ve İslamlaşma sürecini temin eden önemli gruplar arasındadır. Tabii ismini zikredemediğimiz, ismini bilmediğimiz isimsiz kahramanlar da elbette var. Ben Afyon Kocatepe coğrafya mezunuyum. Orada Karacaahmet diye bir köy var. Sonra doktora da Manisa havalisini çalıştım. Orada Karacaahmet Mezrası diye bir mezra var. Batıya doğru zaviyeler göçüyor. Sonra geliyorsunuz Karacaahmet burada var. Dolayısıyla göçen sadece nüfus değil, zaviyeler de göçmüş. Zaviyeler nasıl göçmüş? Fetih yönünde uç bölgelere doğru göçmüş. İşte Horasan erenleri olarak ifade ettiğimiz, Hacı Bektaş-ı Veli'nin talebeleri, müritleri olarak ifade ettiğimiz isimler Balkanların, Doğu Avrupa'nın, ilgili coğrafyanın Türkleşme sürecinde batıya doğru gitmiştir. Bugün Blagay Tekkesi'ne gidiyorsunuz, Sarı Saltık'ın kabrini, makamını görüyorsunuz. Budin'e gidiyorsunuz. Budin'de Tuna Nehri'ne nazır Gülbaba Hazretlerini görüyorsunuz. Dolayısıyla bir coğrafyanın vatan haline gelmesi tüm bu unsurlar bize gösteriyor ki sadece ve sadece kılıç değil, tahta kılıçlarıyla kendilerini ortaya koyan, ilgili bölgede İslam'ın ve Türk kültürünün yayılması için mücadele eden isimler sayesinde cereyan etmiştir. Evet değerli misafirlerimiz, işte bizim coğrafyayı vatan kılmamız, coğrafyayı vatan seviyesine yükseltmemiz, ona bir kutsiyet atfetmemiz, onu canımızdan aziz bilmemiz, mukaddes bilmemiz böyle bir sürecin ürünü. Biz 11. asırda bu topraklarda varlığımızı göçlere ve göçleri organize etmeye borçluyuz. Osmanlı'nın toprak kaybetmesine bağlı olarak 1683 Viyana önlerinden dönmesi, peyderpey Sine-i Vatan olarak Misak-ı Milli'ye doğru çekildiğimiz dönemlerde peyderpey Kırım'dan, Kafkasya'dan, Balkanlardan kendisini Türk milletinin bir ferdi sayan, onurlu bir ferdi olmaktan iftihar eden soydaşlarımız, vatandaşlarımız bu coğrafyaya geldiler. Ve bu coğrafya tarihte hiç olmadığı kadar yoğun bir Türk nüfusuna ev sahipliği yapmaya başladı. İlginçtir bu. Düşününüz, siz 8 asır, 9 asır, 10 asır bu topraklarda var olacaksınız ve hemen 19. asrın ikinci yarısı, 20. asrın başları. Yani 1. Dünya Savaşı'nın hemen arefesinde olduğu kadar yoğun, kesif bir nüfus kitlesine ilk kez bu topraklar sahip olacak. Biz o nüfus sayesinde 1. Dünya Savaşı'nı verebildik, mücadele edebildik ve arkasından büyük taarruzu, İstiklal Savaşı'mızı, Misak-ı Milli'yi bu şekilde koruyabildik. Onun için bizim Kemal Karpat Hoca'nın Çok güzel ifade ettiği gibi 11. asırda burada bir Türk devleti kurmamız göçler sayesindedir, nüfus sayesindedir. 20. asrın başında bir ulus devlet inşa etmemizde yine göç, yani temelde nüfusa bağlıdır. Onun içindir ki yaşadığımız dönem ve önümüzdeki süreç nüfusun daha fazla önemli olduğu, alarm verdiği, adeta ben geliyorum dediği bir dönemi hepimiz deneyimliyoruz ve içinde bulunuyoruz. Ve bu işte 10 asırdır varlığımızı borçlu olduğumuz temel unsur nüfus gücümüz. Elbette nüfusun sayısı kadar niteliği de önemli, kabul. Ama niceliğiniz yoksa nitelik zaten ortaya çıkmaz. Önce belli bir sayıda, nicelikte olmalıyız ki onun içerisinden belli bir keyfiyette, belli bir nitelikte özgün bir nüfus kitlesi ön açacak yeni alpler, yeni gaziler, yeni bacılar, yeni ahiler çıksın. Yeni Yesevi dostları ortaya çıksın. Bütün uğraş ve bütün çaba bunun için. Ben burada bir pazar sabahı toplanarak ben kardeşinizi dinleme nezaketinde, gani gönlünde bulunduğunuz için hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Bu kadarla iktifa edelim. Sağ olun, var olun.